O doğruyu tercih ederler, yaparlar gibi geliyor bana yani.
Yani şimdi şöyle, çocuklarımızın dinden uzaklaştığı ile ilgili bir serzenişte bulunduğumuz zaman şu soruyu kendimize sormamız lazım. Biz dine ne kadar yakınız ki? Yani biz dine ne kadar yakınız ki çocuklarımızın o dine yakın olmasını istiyoruz. Şimdi mesela birçok anne baba çocuğunun kitap okumamasından şikayetçi. Yani soruyorsunuz siz kitap okuyor musunuz diye.
Ya biz de okumuyoruz ama o okusun.
Okum. Evet, biz okumuyoruz ama okusun. Yani nasıl okuyacak çocuk? Şimdi sen yani günde altı buçuk yedi saat ortalama televizyon izlenen bir ülkede yaşıyoruz. E şimdi korkunç bir şey bu. Günün üçte biri neredeyse. Bir insan ömrünün üçte biri neredeyse. Yani şimdi heh, yani şimdi böyleyse eğer e, ne bekliyorsunuz?
Yani doksan senenin otuz senesini şeye veriyorsunuz. Televizyona.
Mesela şimdi oturup da ailece diyelim ki e, bir ev ortamında oturup Allah'tan dinden bahsediliyor mu? Oturup Kur'an okunuyor mu? Ya da okun herhangi bir kitap okunuyor mu? Ya da işte bir kitap okuyalım birisi gelsin bize bunu anlatsın, sohbet edelim falan deniyor mu? Denmiyor. E, o çocuk niye kitap okusun ortamda? Ya da anne baba ibadetlerini yerine getiriyor diyelim, namaz kılıyor. Ama o namaz onu bir şey kılmıyor.
Davranışlarını değiştiriyor mu? Bir şey yapıyor.
Yani işte oruç tutuyoruz Ramazan'da. İşte oruç onu tutmuyor. E şimdi yani niye ona hitap etsin?
Acayip sinirli bir hale gelen bir adam.
Yani din niye ona sevimli gelsin? Ya da mesela çocuk bir şey yapıyor. Anneni babanı dinle diyor. Dinlemezsen Allah seni çarpar diyor. Şimdi çarpan bir Allah'a niye inansın çocuk? Ya da inansın da niye onun arasında bir sevgi ve güven bağı oluşsun?
İşte hocam yani korktuğun zaman korktuğuna mı kaçarsın, sevdiğine mi kaçarsın yani?
Sürekli cezalandıran, sürekli çarpan. Evet. Yani şimdi diyorum ya biz yani kendimiz e, bazen şöyle söylüyorum ben. Yani bizim dini konuda birçok şeyde tartışma yapıyoruz ama bence bizim önce bütün bu tartışmaları bir kenara bırakarak böyle başlangıç noktasına gelmemiz lazım. Önce bir Allah tasavvurumuzu gözden geçirmemiz lazım.
Yani çok doğru.
Bence Müslümanların önemli bir kısmının, yani hepimizde belki az veya çok bir şekilde bunun izi var. Bu anlamda çok ciddi patolojik bir durumu var. Yani çünkü zihin altımızda Allah hep Allah'la korkutulmuşuz. Allah hep böyle gücün ve cezalandırmanın bir e, temsilcisi olarak görülüyor zihnimizde yani.
Yakacak, cezalandıracak.
Evet, hep yakacak. Mesela bir anlattım birkaç kez. Yani bir öğrencim gelmişti bir sefer. Ee, böyle hakikaten böyle pıtır pıtır ağlıyor yani, gözyaşları dökülüyor falan. Sonra <laughs> biraz sohbet ettik falan, dedi ki ya e, hocam dedi işte biz şimdi cehenneme gideceğiz ya dedi.
Garanti yani.
Ben de dedim ki ya bir dakika sen dedim niye cehenneme gittin dedim.
Niye gidiyorsun?
Yani kendini niye o kadar ama doğal söylüyor ki yani çünkü şöyle o kadar yaptığı her şey günah olarak anlatılmış ki ona yani her şey günah. Ya şimdi her şeyin günah olduğu bir dünyada insanın zaten günahkar olmak dışında bir seçeneği kalmıyor. Yani her şey günahsa eğer zaten sen de günahkar oluyorsun haliyle. Kendini niye cennette hayal edemiyorsun dedim ya. Bir dakika sen niye kendini cehenneme attın yani? Sen niye Allah adına hüküm koydun yani şimdi kendini? Gitmeyeceğiz mi diyor yani. Niye gideceksin dedim ya. Kendine Allah'ın rızasını kazanmış ve Allah'ın cennetinde nimetlendirilmiş bir kul olarak niye hayal etmiyorsun? Sen ne yapmış olabilirsin ki bu yaşında kendini cehenneme koydun dedim yani. Ama çocuğun zihin, zihni öyle bir bulanmış ki Öyle bir sürekli sağdan soldan böyle şeyler gelmiş ki bununla ilgili. Yani hep günahkarsın, hep günahkarsın, hep günahkarsın. Bir süre sonra yani bir süre sonra bir süre sonra ne oluyor?
Bir de nasıl bir günah işliyorsan garanti cehennemliksin yani.
Allah senin için işte sevginin, rahmetin, merhametin, şefkatin kaynağı değil de Allah azabın, gazabın, işte cehennemin, şiddetin, hiddetin kaynağına dönüşüyor.
Kaynarken
Yani o yüzden diyorum bizim en başta daha başlangıç noktasında bir Allah tasavvurumuzu gözden geçirmemiz lazım.
çok çok ciddi.
Sonra bizim e, din tasavvurumuzu gözden geçirmemiz lazım. Yani dini inançlarımızın, kabullerimizin kaynağının ne olduğunu gözden geçirmemiz lazım. Ne din ne dil hepsi birbirine karışmış. Öte taraftan bizim peygamber tasavvurumuzu da gözden geçirmemiz lazım. Yani şimdi öyle aşırı uçlar oluyor ki yani bir anda haşa Allah'ın yanına konumlandırılmış bir peygamber anlayışı, neredeyse Allah'ın dinine ortak kılınmış bir peygamber anlayışı, bir tarafta da peygamberin hiçbir etkisinin vasfının olmadığı, sanki yok sayıldığı, evet bir peygamber anlayışı.
Tabii. İki ayrı uç.
Ya şimdi insanlar savruluyorlar. İnsanlar savruluyorlar ve bu savrulma içerisinde yani örnek alınabilir, ayakları yere basan, e, izinden gidilebilir bir peygamber bulamıyorsunuz. O yüzden yani Kuranı Kerim aslında sadece bize e, dini gereklerin neler olduğunu öğretmiyor. Bütün bu tasavvurlarımızı inşa ediyor baştan aşağı. Yani Allah'ın varlığıyla ilgili bir problemimiz varsa onu temellendiriyor. Bizim peygamberimizi örnek almamızla ilgili ne yapmamız gerektiğine dair böyle bir tereddütümüz varsa işte bunu temellendiriyor. Dinin ne olduğunu ve ne olmadığını açık bir şekilde temellendiriyor ve ortaya koyuyor. İşte o yüzden sürekli Kur'an'ın anlamıyla buluşmamız, Kur'an'ı okumamız, anlamamız, algılamamız, hayatımıza taşımamız, gündemimizde tutmamız. Yani Kuranı Kerim böyle herhangi sıradan bir kitap gibi bir kitap değil.
Yani boş vakitte okunacak bir kitap değil. Ben çok kızdığım bir söylem.
Hem öyle değil hem de yani şimdi şöyle bir şey. Mesela Kur'an'ın Allah'tan geldiğini kabul ettikten sonra bir insan, yani Allah'tan nasıl ki Allah'tan daha önemli hiç kimse hiçbir şey olamazsa Allah'tan gelenden daha önemli bir şey de olamaz.
Ciddiye alması gerekiyor.
Yani başka hangi kitap Kur'an'la anılmaya değer? Yani işte